Birincisi kendini zor kurtardı. Bak birisi kendini zor kurtardı, o koşan adam.
O adamların da duruyor, Allah'tan duruyor herif. Orada.
Yavaşlıyor ha, o hızla gelse daha da kötü
Bak,
O yukarıdaki şey bırakmadı.
şeyler olur ha.
önce yukarıya vurdu bir kere.
Ha, yukarıya vur.
Ondan sonra tekrar geldi bir de aşağıya vurdu. Bak.
Hayır, dönüp kaçacak.
O zabıta arabasına da vuracakmış.
Dönüp kaçacak olmadı.
Neresi orada mı?
Müdürün arabasına vuracakmış.
O
Tam milim kurtulmuş ha.
Aşağıdan kaçıyor önüne bak.
He.
zor kurtuldu ha. Yani bir mucize onun kurtulması.
O da telefonla konuşuyor dikkat bak. Adam yiyor mu? Ezeliye yazılsın.
Şerif de oradaymış, Şerif de.
Şerif de eziymiş ya.
Ha, o mu Şerif?
Yok, öndeymiş Şerif.
Öyle olmadı mı?
Ha, ha geldi. Bura 10 13 39 ha.
Burası çok olmuş ha. 10 10.
Tamam abi.
Abi ne için yaptınız bunu?
Tamam, terliğini ben vereceğim. Terliğini ben arabanın içine vereceğim. Terliğini ben arabanın içine vereceğim.